Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA San Andreas videosu çekeceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar çıktık. Bir kişiyi öldürmemi istiyorsanız abone olun. Aha şu arabayı çalayım. Çok güzel gözüküyor.
Oh man, this is not funny.
Hemen gir.
Ah, you asshole, my shit.
Çok güzel. Gidiyoruz arkadaşlar. Araba kullanmayı çok güzel biliyorum. Değil mi? Arkadaşlar geçen araba kullanmayı bakkalda almıştım. O yüzden çok güzel sürüyorum. Araba yamuldu ama boş ver. Hemen biz basalım. Arkadaşlar şu an 2 yıldızım var. Polis hep beni arıyor. Çok güzel bir şekilde kaçmam lazım benim. Araba patlayacak herhalde birazdan. Bütün polisler arkamda arkadaşlar, şu an geliyor, beni takip ediyorlar. Sesini de duymuşsunuzdur. Araba yanıyor arkadaşlar. Çaktırmadan kaçalım şuradan. Kaçın arkadaşlar. Araba lazım bana. Bas bas bas. Bas bas bas. Basın arkadaş. Tren var. Trene girelim. Hemen kaçalım şuradan.
Şimdi şuraya saklanayım. Polis beni arıyor.
Look at you now. You're dead. You better stop now, bud.
Kaçıyorum. Ya bakayım polis. Buradan gittik. Polisin motorunu çaldım arkadaşlar. Gidiyorum.
I'll do anything for my
Canım az kaldı bu arada arkadaşlar. Şimdi hemen kaçıyorum. Bütün polisler benim peşimde. İki yıldız olunca değişik oluyormuş. Ama basmam lazım hemen. Bütün polisler beni arıyor. Şu an beni takip ediyor yani. Hemen basayım. Şuradan giremiyor. Trafik yoğun olduğu için buradan gidiyoruz.
Lan. Lan.
Hemen gideriz.
Dondurman kanka. Gitti dondurman.
Geberdi. Hemen bir bastım. Öldük arkadaşlar.
Kolunu çarptı kanka.
I tell you what, one time, shut your fucking.
Arkadaşlar Asaf dondurmamı yemiş.
İkmiş. Dondurmanı iktim.
Dondurma gitti artık. Allah ömür.
Oh, canıma da değsin alma.
Şimdi araba çalmamız gerekiyor. Araba çalmaya.
Yok ya.
Not getting any younger.
Hey, Holmes. My heart is strong like steel.
How very incisive.
All right, spread 'em. Whatever, motherfucker. You don't scare me.
Arkadaşlar polisler yakaladı. Şimdi normal bir vatandaş olacağım. Birazdan. Şimdi polisin mekanına geldim. Şuradan mı giriliyordu?
Officer, I need a back.
Beni niye herkes kovalıyor anlamadım. 3 yıldızım olmuş arkadaşlar. Bir an önce benim kaçmam lazım.
Hands behind your back, son.
Yine artık.
Fuck you, asshole.
Arkadaşlar polisler beni yakaladı. O malikaneye girdik diyor onların malikanesine. Burası ne? Hiç bilmiyorum. Girelim bakalım bir. Girilmiyormuş. Biraz ben. Arkadaşlar burası ne? Yorumlara yazın.
Excuse me?
Arkadaşlar arabanın kasasına atlayıp gidiyoruz. Nereye götürecek acaba bizi bilmiyorum. Şimdi haritaya bakalım. Neredeyiz şu an? Devam edelim. İşte hemen ilerleyelim alalım.
Sorpresa, ¿qué pasó? Hi there. These loads of the crazy lady.
Move, man.
Adamın yanına hemen bineyim. Ayaktayım abi, bir şey olmaz. Götürsün beni.
Move, come on.
Araba acaba neye götürecek beni? Bak kafanı ezerim oğlum bak. İşte zıplıyorum. Dur kafan. Arabada indim. Gel buraya.
Hola, ¿qué fue?
What's up, sweetie?
¿Sí será telenovelas on Weasel?
I always make time for that kind of thing.
Ne konuşuyorsunuz arkadaşlar?
Ahí te otro está.
Arapça mı?
Bye, sweetie.
Kesin Arapça. Dedim. Hemen şu taksinin üstüne atlayalım. Taksi abi! Taksinin üstüne bir binsem. Heh, tamam.
Yeah, I'm just killing time here.
Hı, taksinin üstünde gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Yolculuk yapalım. Kafamızı vuruyorduk asla diye. Taksi! Biraz hızlı git lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taksi yap yavaş gidiyor. Fazla hızlı gitmiyor. Herkes bana hayranlıkla bakıyor. Olabilir. Taksi niye durdu? He, ışık varmış. Arabamda Allah! Taksinin üstüne atladık. Öbür taksiye inelim.
Oğlum neden çalmıyorsun arabayı?
Oğlum taksinin üstüne binmek daha kolay. O yüzden.
Arabayı neden çalmıyorsun?
Arabayı çalırsam polisler yakalar. Yakalamaya başlar.
Oğlum
O yüzden polislerle aramı iyi tutmam lazım benim. O yüzden taksinin üstünden taksiye atlıyorum arkadaşlar. Maymun olduk. Şu binanın üstüne çıkabilir miyim acaba?
Miss Estrella, have you been to a Not yet, carnal, but
keşke şuraların içine girebilseydik.
Allah.
I want. Bye, miss.
Şunun üstünden burayı.
Cuidado, mija.
Bunun üstünden de buraya geçelim.
If a little fat.
Kadını göstermiyorum. Ayağım görsün. Sonra da gidemesin.
Sonra da o
Ama sonra düşüyorum. Koşmam lazım. Arabayı bulacağım. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Maalesef yorduk arkadaşlar. Demiyoruz. Kamyon mu? Polis kamyonu. Bu adamın üstüne bineyim. Arabanın üstüne.
Oğlum ben oynayayım biraz ya.
Arabanın üstünde zıplayamadım. Tam zıplayacaktım.
It's been so long.
Arabayı kır.
Have you driven to the casino? No, but I'll get to it when I find time. Don't do anything I wouldn't do.
Oğlum arabayı kırsana.
Kıracağım zaten şimdi.
<laughs>
Arabayı kırıyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Polisin yanındayım ama. <laughs> Boş ver. Ben burada bir arabaya binelim.
Hadi kır kır. Kır lan.
Şimdi gidiyoruz hemen olay yerine. <laughs> Arkadaşlar. Arabayı bir daha kıralım. Kafasına kafasına. Kadının kafasına kafasına vuruyoruz arkadaşlar. Kadının kafasına kafasına geçiriyorum arkadaşlar. Kadın ölmüyor. Bakın. Kafasına kafasına vuruyorum arkadaşlar. Kadın dengesini kaybetti. Kadın çarptı arkadaşlar. Beni niye çarpıyorsun? Kadın girdi arkadaşlar çimene artık. Oğlum niye böyle yürüyorsun? Koşmamız lazım oğlum bizim. Dur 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 dur. Dur dur, çok güzel bir araba.
Tung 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 savur.
Şimdi hemen arabayı kırmamız lazım. <laughs> Papa diye vuruyorum <laughs> arkadaşlar. Adam bizi şey etmeye çalışıyor. Adam nereye gitti? Polis bizi kovalıyor. Tun tun sahur. Polis niye takılıyorsun abicim? Arkadaşlar polis takılıyor.
Ah vuruyorum. Polis bey. Yürü diyorum artık adama. O yüzden. Arkadaşlar arabanın üstünde polis bey yakalayamıyor. Öylece kalıyor. En azından adam düzgün gidiyor. Düzgün gidiyor dedim. Nazara geldi. Araba çarptı. Arabaya çarptı. Maşallah çok güzel gidiyor. Arabanın üstüne çıkmam lazım çünkü.
Hello?
This guy jerked me around.
Bir tane durup taksiye vurayım.
Kanka sus. Ben de çekeceğim oğlum.
Bakın.
Take this guy out.
Polis hala gidemiyor. İkisi de beni kovalamaya çalışıyor şu an. Arabanıza başlayacağım lan. Kırıyorum işte. Ah. Ah sıkıyorsa gel. Gel kırıyorum işte. Hıyya hıyya.
Be at the best.
Kırmıyor artık. Herhalde kırıldı. Yok.
I'll get it.
Ön kampona gitmiş arkadaşlar. Şurayı yamulttum. Burayı da kırmam lazım. Piyo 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 piyo. Hemen kırıyorum arkadaşlar. Araba kamponu yıkıldı.
I need to handle this myself.
Yüzümüz yakıyor arkadaşlar. Çok güzel yüzümüz var.
Leave me alone!
Vurayım bari biraz daha. Bam bam bam.
Going in, I got a score to settle.
Arkadaşlar polis de hiçbir şey yapamıyor bu arada. Öbür taksiye gideyim.
I'm gonna get the bastard on my own.
Adam benimle dövüşmek istiyor. Aslında döverim. Ama polis var diye dövmüyorum.
This guy jerked me around before.
Bu adamı da delirteceğim. Delirteceğim. Çık lan diyorum. Çık lan. Çık lan. Çık lan. Çık lan. Çık lan. Çık lan. Çık ulan.
This guy's mine.
Vurmaya devam edeyim. Arabanın kapısı kırılmış arkadaşlar. Öbür kapısı. Öbür kapısını da kıran bari. Öbür kapısını da kırdık arkadaşlar. Ön tamponu da kırmamız lazım bizim. Arkadaşlar burada niye ses çıkmıyor? Bütün kapıları yolladık arkadaşlar. Arabanın önünde şey çıkıyor şu an. Polisi öldürmüşüz arkadaşlar yanlışlıkla. Ön tamponu da kırmak üzereyim. Arkadaşlar arabadan duman çıkıyor. Ön tampondan. Duman çıkıyor. Duman çıkıyor. Adamlar yürüyemiyor. Adama vuruyorum arkadaşlar. Adamı da geberttim. Gebermek değil yani şey. Ben arabaya vuruyorum diye düşünüyorum. Adama vuruyormuşum. Yanlışlıkla. Araba birazdan patlayacak gibi. Bam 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 bam. Bam. Kapısını kırmam lazım.
Yes, of course.
Get ready to get creamed, asshole.
Kapıyı güzel kırıyorum arkadaşlar.
Look out! Bastard.
Mutlaka. Polise vuruyorum gibi. Aa, polis.
You gonna come with me or what?
Kırdım arabayı.
Watch where let's get this over with.
Polis bana karıştı. Ve
This make you happy, does it?
artık hastanede doğacağım. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. 30 like videoya 30 abone gelirse öbür videoda Hello Neighbor oynayacağız. Görüşürüz.